Mevlid Kandili nedir? Arapların fil yılı adını verdikleri miladi beş yüz yetmiş bir senesinin yirmisine rastlayan kameri aylardan Rebiülevvel'in on ikinci pazartesi gecesi sabaha doğru henüz tan yeri ağarırken Mekke'nin hareminde, Haşimoğulları mahallesinde, kendisine babasından kalan saadetli evde, alemlerin hasretle beklediği son peygamber Fahr-ı Kainat Efendimiz Hazretleri dünyaya geldiler. Gün doğmadan alem nur doldu. Alem başka bir alem oldu. Abdullah'tan Amine'nin alnına geçmiş bulunan parlak nur, onun alnına geçti. Adem aleyhisselam'dan beri evlattan evlada intikal ede gelen bu nübüvvet nuru, şimdi hakiki sahibini buldu ve artık onda karar kıldı. Hazreti Amine ise o geceyi şöyle anlatmıştır. Ben diğer hatunlar gibi hamilelik zahmeti çekmedim. Gebelik ağrıları ve ağırlıkları görmedim. Fakat gece rüyamda gördüm. Bir kimse geldi. Ey Amine! Muhakkak bilmelisin ki sen alemlerin en hayırlısına hamilesin. Doğduğu vakit adını Muhammed koyasın dedi. Peygamberimizin doğumu esnasında alemde pek çok harikulade hadiseler meydana gelmiştir ki, bunların her biri aynı anda ve başka beldelerde zuhur etmiştir. Bu harikulade hadiseler tarih ve siyer kitaplarında sıralanmaktadır. İlk olarak Fahr-ı Kainat Hazretlerinin alemi şereflendirdiği pazartesi sabahı, bütün putlar yüzüstü düşmüş bir vaziyette bulunmuş ve görenleri hayrete düşürmüştür. Yine o gün Kisra'nın saray burçları yıkıldı ve Mecusilerin bin yıldır yanan ateş gedeleri sönüverdi. Save Gölü'nün suları çekilip görünmez oldu. İşte o mübarek peygamberimiz bu gecede dünyayı şereflendirdi. Bu gecenin manevi zenginliğinden istifade etmek için birçok ibadet tavsiye edilmiştir. Bunların en mühimi tesbih namazı kılmaktır. Bu gecede yapılması gereken diğer ibadetler, ilmihaller ve takvim yapraklarında mevcuttur. Kandiliniz mübarek olsun.